Merhaba arkadaşlar. Bugün Unreal Engine'da OR operatörünü göreceğiz. Bir tane third person shooter template'i açtım. Bunu yapabilmek için Open Level Blueprint'imizi açıyoruz. İlk önce bizim komutumuzu çağıralım. Bakın, OR yazdığımız zaman bir sürü şey çıkıyor. Ama biz bu OR durumumuz zaten Boolean bir hani true false olan Boolean'la alakalı olduğu için OR Boolean yazdığımızda ya da OR bool yazdığımızda Math sınıfının altındaki Boolean kısmında 3 tane OR durumu var. OR, NOR ve XOR diye. Biz ilk başta bir OR'la başlayalım. Ötekilerine de bakacağız daha sonraki derslerde. Şimdi OR bizim zaten İngilizce bir kelime ve anlamı veya demektir. Yani şey gibidir. Yani iki tane durum olduğumuzu farz edelim. Mesela atıyorum işte siyah veya beyaz kalemi getir dedik. Şimdi burada masa üstünde kalem var ve arkadaşımızdan rica ediyoruz. Siyah veya beyaz kalemi diyoruz. Şimdi o zaman ne olacak? Arkadaşımız bize siyahı veya beyazı getirdiğimiz zaman bizim isteğimizi karşılamış oluyor. Her iki durumda da getirmezse, yani orada siyah veya beyazı değil de masa üstünde kırmızı bir kalem getirirse ve getirdiği kırmızı kalem bizim siyah veya beyazdan herhangi bir tanesi olmayacağı için cevabımız false olacak. Siyah ve ikisini de getirirse kabul ama ikisinden birisini getirirse de kabul oluyor. Yani doğru yapmış oluyor. Şimdi bunu incelemek için de mesela atıyorum buna true diyelim. Boolean olarak Ctrl D ile çoğalttım. Buna da false diyelim. Yani iki tane değişkenimiz var. Değişkenimizin isimleri böyle. True ya da tabii compile yaptıktan sonra true ile true'yu işaretliyorum ki true olduğu belli olsun diye. False da zaten false. Şimdi bunu getirdim. Get true. False'u da getirdim. Get false olarak aldım. Şimdi bizim şeyimiz, hatta şunlardan birer tane daha getirelim. Çünkü bütün durumları test yaparız. İlk başta true ve true ile başlayalım. Şimdi true'yu aldık. True'ya bağladık. Öteki true'yu aldık. İkinci kısma bağladık. Bu arada birden fazla pin ekleyebiliyoruz. Bu sadece bizim durumlarımızı arttırır. Ama buradaki sonuçta ne kadar durum olursa olsun çıkacak olan sonuç toplam durumların bir tane sonuç çıkacağı için fark eden bir şey yok. Yani mesela atıyorum biz işte dedik ki mesela 4 tane durumumuz var. İşte sarı, beyaz, kırmızı, beyaz, sarı kalemlerden bir tanesi getir deyince arkadaş bize yeşil kalemi getirirse yine false çıkmış oluyor.
Yani ne kadar biz durum eklersek, çünkü bazen işte o yapacağımız oyunda durumlarımız fazla olmuş olabilir. Yani bunun fazla olması bizim bir avantajımıza. İşte biz bu çıkan sonuç bir Boolean değeri olacağı için bunu biz tabii ki branch komutuyla, yani yazısal dillerdeki C# gibi komutun if karşılığı, if else'in karşılığı bu branch Unity Engine'daki. Bunu test etmek için de keyword E diyelim. E tuşuna basınca test yapmış olalım yani. Ve çıkacak olan sonucu da en basit mantıkta print string'de test yapabiliriz bunu. Bunu da Ctrl D ile çoğalttım. False'u da buna verdim. True olan kısmına true yazdım. False olan kısmına da false yazdım. Yani true çıkarsa true yazacak, false çıkarsa false yazacak. Şimdi or kısmında ne bekliyoruz? True ve true ise doğrudur. Çünkü her iki durum yanlış, her iki durum yanlış olduğu zaman veya da şey olur, yani false seçeneği çıkar. O yüzden dolayı her iki durumda doğru olacağı için cevabımızın bizim doğru çıkmasını bekliyoruz. Oyunu başlatıp E tuşuna bastığımızda bakın true yazısını sol üstte görüyoruz. Okey. Şimdi bütün durumları yavaş yavaş hepsini görelim. Tamam, şu durumlardan alt tuşuyla bunu koparttım. False'un bir tanesini getiriyorum. False'u bağlıyorum. Ne oldu? True ve false oldu. Ama ikisinden bir tanesi doğru olduğu için çıkacak olan sonuç yine true çıkacaktır. Bakın play yapıp E yaptığımda yine true çıkıyor. Buradaki hani false ve true'nun yani yerlerin değişmesi bir şey fark etmez. Bakın şöyle. Hani false üsttekine verdim, true'yu alttakine verdim. Ama bu bizim için bir şey fark etmeyeceği için yine sonuç true çıkacaktır. Ancak ve ancak her iki sonuç da false olursa, her iki sonuç da false olursa ne olacak? False false otomatikman false cevabını verecek ve buradan da false'a gidecek. Yani orada or komutunda false, hani false cevabını alabilmek için de her iki durumun minimum ya da daha fazla durumun hepsinin toplamdaki hepsinin yanlış olması, hani false olması lazım. O zaman ancak false alabilirsiniz. Yani and operatörü tam tersi. Tamam, compile yaptık. Çalıştırdığımızda bakın false geliyor.
OR operatörü basit bir operatör ve çok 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 sık kullanılan bir operatör. Çok da basit bir mantığı var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.